Kâlallahu Teala fi kitâbihil kerîm. Estaizu billah. Bismillahirrahmanirrahim. Allahu Allah Celle Celaluhu yestehzi'ü, alay ediyor. Kiminle? Bihim, onlarla, yani o münafıklarla. Buradaki alay arkadaşlar bir insanın bir insana yapmış olduğu alay değildir arkadaşlar. Bu benzeri değildir. Buradaki alay arkadaşlar bir önceki ayette geçen, hani münafıklar demişti ya, biz Müslümanlarla alay ediyoruz demişti. Çünkü onların yanına varıyoruz, Müslüman olmadığımız halde Müslümanız diyoruz, onları kandırıyoruz demişlerdi. Burada ise arkadaşlar bundan dolayı, yani münafıklar Müslümanları kandırdıklarından dolayı Allahu Teala da onları cezalandırıyor mahiyetindedir. Ve yemüttuhum, onlara mühlet veriyor. Yani süre veriyor. Yani onların ömürlerini uzatarak, rızıklarını artırarak süre veriyor. Diyeceksiniz ki ya hocam nasıl yani bir ömür uzadığı zaman, rızık arttığı zaman nasıl ceza? Değil mi? İşte gelelim. Peki nerede? Fi duğyanihim. Tuğyanlarında. Yani azgınlıklarında. Ne yapıyorlar arkadaşlar? Ömür uzun olduğu zaman da, rızık da bol olduğu zaman da arkadaşlar, derdi tasası kalmadığı zaman da günaha daha çok giriyorlar. Evet. Ne olduğu halde? Ya'mehun, şaşkınca dolaşıyor oldukları halde. Yani onlar şaşkınca dolaşarak ve ömürleri uzun olduğundan dolayı da ne yapacak arkadaşlar? Günah menzilesi o kadar uzayacak. Ve uzadıkça daha çok ne yapacaklar arkadaşlar? Azap görecekler. Evet. Toplu mana. Allah Celle Celaluhu onlar, yani münafıklar ile alay ediyor. Yani münafıklar Müslümanlarla alay ettiklerinden dolayı onları cezalandırıyor. Onlara, yani münafıklara ömürlerini ve rızıklarını artırarak azgınlıklarında şaşkınca dolaşır oldukları halde, yani inkarları daha artırarak süre veriyor. Bu şekilde arkadaşlar azaba götürüyor arkadaşlar. Yani şu bir şey bellidir arkadaşlar. Bazı insanlar var. İşte Allahu Teala niye yarattığını azap ediyor? Kardeşim kural belli. Kurallar var değil mi? Eğer sen iyilik yaparsan, eğer iyiliği hak edersen, Allahu Teala'nın dediklerini yaparsan ne yaparsın? Ceza, yani karşılık olarak arkadaşlar, ceza karşılık demektir. Cennete girersin. Eğer Allahu Teala'nın dediklerini yapmazsan, değil mi? Allahu Teala inkar edersen, karşı gelirsen, şirk koşarsan cezası yani karşılığı bellidir. Cehennem. Bunlar belli şeyler arkadaşlar. Evet, Bakara Suresi 15. Ayet.